Arkadaşlar yardım edin. Ne oldu Baby Alive Öykü? Ben burada çiçeklerin arasında kaldım abla. Öyle mi? Seni o zaman buradan indireyim. Hem de özellikle şu kaktüsün arasında kaldım. Gel bakalım. Sana YouTube'dan bir şey açayım mı? Aç, evet, çok istiyorum. O zaman otur şuraya ve buradan izle. Açıyorum. Sana arkadaşlar yardım edeni açıyorum. Şu baştakini açtım sana. Hadi izleyelim. Bak gazoz içiyorlar. Gazoz değil hatta soda içiyorlar. Bak Öykü. Aa, çok güzelmiş. Bir tanesi geğirecek mi? Aa, geğirdi bile. Aa, iki tanesi geğirdi. Aa, yüzüne mi geğiriyor abla? Evet. Bitmek üzeresine. Bitmek üzere ve işte bitti. Güzel miydi video? Evet, çok güzeldi. Teşekkür ederim. İzninle artık bir mutfağa gidebilir miyim? Gidebilirsin. Arasında kaldı. İşte burası mutfak. Yardım. Sen burada otur ve benim yemek hazırlayışımı izle. Yani beni bir 5 dakika falan bekleyeceksin, tamam mı? Tamam. <clears throat> Ben bu resmi Bahar Ceren Akyaka diye bir çocukla karşılaştırmıştım. Burası drama odası, burası sınıf, burası da okulun bahçesi. Nasıl oldu ama arkadaşlar? Burada drama dersinde drama işliyorlar. Sınıfta ders işliyorlar. Bahçede de etkinlik işliyorlar. Bakın burada da LOL bebek resimleri var arkadaşlar. Göstereyim mi onu da size? Dur bir saniye. Bakın bu benim bebeğimden. Bu deniz kızı bebek. Bu sprint yani sporcu bebek. Bu balerin bebek. Bu sanırsam benimkisine biraz benzeyen bebek. Bu da benimkisine benziyor ama onu kaybettim. Yani adı da Spike olabilir. Glitter, birinci seri ve konfettiden çıkanlar. Bunlar glitter'dan. Bunlar birinci seriden. Bunlar da konfettiden çıkanlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yemek yemek mi istiyorsun sen? Tamam, hemen sana yemek hazırlıyorum. Hadi o zaman görüşmek üzere.